Bir gün uyanırsın, peygamberine hakaret edilmiş ve insanlar bunu sanat diye alkışlamaktadır. yirmi altı Haziran iki bin yirmi beş tarihinde Leman dergisinde Hazreti Muhammed ve Hazreti Musa'yı hedef alan bir karikatür yayımlandı. Bu karikatür, dini değerleri küçümseyen, inananlara alaycı bir üslupla yaklaşan bir içerikti. Olay kısa sürede büyük tepki topladı. Diyanet İşleri Başkanı ve devlet yetkilileri bu hareketin nefret suçu olduğunu açıkladı. Adalet Bakanlığı hukuki süreci başlattı. Karikatürü çizen sanatçılar hakkında gözaltı kararı verildi. Derginin ilgili sayısı toplatıldı. Olayın ardından Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde insanlar sokaklara çıktı. Leman dergisinin İstanbul'daki merkezinin önünde protestolar düzenlendi. Bazı göstericiler taş attı. Polis müdahalesiyle olaylar kontrol altına alındı. Sosyal medya ve televizyonlarda geniş tartışmalar başladı. Bu gelişmeler ifade özgürlüğü ile dini değerlere saygı arasındaki sınırları tartışmaya açtı. Bir yanda sanat ve özgürlük savunulurken, diğer yanda kutsallara yapılan saygısızlık sert şekilde kınandı. Olay sadece bir karikatür meselesi değil, toplumun değerlerine, sınırlarına ve karşılıklı saygıya dair bir çatışmanın başlangıcı oldu.